İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Hasan Emin. Bugün e, Gümülcine'de Maronya Limanı'ndayız. E, sizlere yine network marketing hakkında kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle e, çok net bir şekilde şunu anlatmak istiyorum. E, network marketing sektörü dışarıdan birçok kişinin anlattığı gibi toz pembe bir sektör, e, bir iş değildir. Evet, çok güzel bir iş. E, nasıl güzel bir iş? Diğer işlere göre, diğer işlerde mesela sekiz saat, on saat çalışmak zorunda kalabiliyorsunuz ama çok daha az gelir elde eden arkadaşlar var maaşlı olarak çalışanlardan. Burada aynı performansı gösterip de çok daha iyi bir gelir elde etme imkanımız var. E, daha iyi bir yaşam kalitesi elde etme imkanımız var. Nasıl ki tarım işlerinde atıyorum yaz aylarında e, iş oluyorsa, kış ayları daha durgun oluyorsa veya turizmde e, Mayıs ayından başlayan veya Eylül-Ekim'e kadar devam eden bir yükseliş varsa, kış aylarında gerileme oluyorsa, network marketing sektöründe de şöyle lanse edilmesin lütfen. Yani sürekli artış varmış gibi. Böyle değil. Yani iniş olabilir, çıkış olabilir. Çok normal. Yani bu hayatın her evresinde var. Yani insan hayatında bile var. Her zaman iyi olamazsın. Yani iyi gitmediği zamanlar da olabilir ama önemli olanı biz ne yapabiliriz? O yüzden e, bazı kişilerde şu algı olabiliyor. Ben başladım, iki ay, üç ay iyi gitti ama işler bir ay, iki ay iyi gitmeyebilir. Çok normal bir şey. Önemli olan senin buna karşı psikolojik olarak ve hamle olarak altyapını hazırlaman lazım. E, neler yapabilirsin veya bu süreç bittiğinde ondan sonra neler yapacaksın? Yani buna göre hazırlık yaptığımızda, bunu öngördüğümüzde ve buna net bir şekilde hamleler yaptığımızda veya bu durgunluk sürecini en hızlı nasıl atlatabiliriz? E, bunu e, buna konsantre olduğumuzda çok daha rahat bir şekilde veya çok daha az durgunlukla bu süreci atlatabiliriz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler, görüşmek üzere.